Gizli gizli. Bakayım gizli gizli nasıl hitap etmişim, kime yorum yapmışım. <coughs> Karslı Şair Cemal Gökçe kanalına abone olun. Benim bu videomun altında abone ol yazıyor. Tıklayın ona, otomatikle abone oluyorsun. YouTube'a her video yüklediğimde YouTube'a düşer düşmez sayfanıza düşüyor. Gizli gizli. <coughs> Sö- söylemeden çekip gittin. Seher misin, canan mısın? Seher canan, sevgilimsin. Seni sevdim gizli gizli. Sen ceydansın, candan şirinsin. Seni sevdim diyemedim. Sevdiğimi bilemezsin. Seni sevdim gizli gizli. Seni sevdim gizli gizli. Ben Emine Nuran dedim. Gül Cemal ile Gülbahar. Çektim bunları elinden. Seni sevdim gizli gizli. Sevdin Nevin, bilemedim. Sevda gönül yakıyorsun. Seni sevdim diyemedim. Seni sevdim gizli gizli. Aşktan aşka ben düşerim. Bir daha da konamadım. Gizli gizli seviyorum. Karslı Şair Cemal Gökçe. onuncu ayın yirmi yedi iki bin, e, bin, iki bin on dokuzda yazmışım.